Kumandanım.
Doğru mu? Bıraktın mı o densizi?
Nevzat'tan mı bahsediyorsunuz?
Adı her neyse.
Doğru. Bıraktım.
Bu ne cüret? Sen benim emirlerime karşı mı geliyorsun?
Doğru. Emre itaatsizlik suçtur.
O vakit
Ama benden daha iyi bilirsiniz ki kanuni olmayan emre itaat de suçtur.
benim emrim kanunidir. Zaptiye amiri darp edilmiştir.
Ancak zaptiye amiri şikayetçi değildir. Şikayetçi olmadığı vakit suç oluşmaz.
Neden sana vuran bir adamdan şikayetçi olmuyorsun?
Dostluk desem,
Dostluk böyle mi olurmuş? Kanunları iyi bilmediğin anlaşılıyor. Vazife başındaydın. Yapılanlar şahsına değil ünvanınadır. Şikayete mahal yoktur.
şahsi bir meseledir aramızdaki. Ünvanımla hiçbir bağ yoktur.
Kanunları kendi kafana göre izah edemezsin.
Kendi kafama göre değil. Hakim Bey'in fikrini aldım. Rica ettim. İzahatını yazıya döktü.
Pekala. Kanuni diyelim. Ancak yüzbaşı, bunu beni aşarak yapmamalıydın. Benden müsaade almalıydın.
Anladım efendim. Bir dahaki sefere.
Hikmet Hoca, kötü bir şey yok değil mi?
Yok kızım, merak etme. Bir şey istemeye geldim. Hay Allah, bak unuttum işte. Yaşlılık ne fena.
Tuz, ıhlamur.
Hayır hayır, yiyecek değil. Dinlenecek bir şey.
Kemanı mı istiyorsun?
Hayır kızım. Hani böyle bir tekerlek konuyor üstüne. Dönüyor, ses çıkarıyor, şarkı söylüyor.
Gramofon değildir herhalde.
Hah, ona ne işte.
Siz gramofon istediğinizden emin misiniz?
Ya ismi neyse onu istiyorum, eminim.
Sormam ayıp olmayacaksa ne için?
Orasını söyleyemem. Davete iştirak edersiniz, öğrenirsiniz.
Davet mi?
Hı hı.
Hayrola Hikmet Efendi? Heh, bu yaştan sonra gavur icatlarına mı merak saldın?
Alayın sırası mıdır?
E sen de kaşınıyorsun Hikmet Hoca. Nedir bu gramofon?
Gavurlar bunu icat ettiklerine pişman olacaklar. Öğleden sonra görürsünüz.
Öğleden sonra mı?
Sen de davetlimsin Bekir Hoca. Sen de Recep Efendi. Ihlamurlarınızı ben ısmarlayacağım.
Heh. <laughs> Bunadı galiba, yazık.
Hı hı. Hayrola? Nedir derdin?
Gidiyorum ben. Köyüme. Bugün.
Ee, bana ne?
Kazım rüyalarıma giriyor. Vicdanım rahat değil.
Heh. Olsa şaşardın.
Beni affet demeyeceğim sana. Böyle bir şey mümkün değil biliyorum. Ama bil ki çok üzgünüm. Hem de çok.
Nevzat! Öğleden sonra sen de mutlaka gel. Mühim bir toplantı tertip ediyorum. Herkes burada olacak.
Herkes mi? İyi. Gelirim o zaman. Hem veda işini de bir çırpıda halletmiş olurum.
Hı hı. Veda mı? Ee,
Bugün gidiyormuş. Duydun mu?
Duydum, duydum. Elini kana bulamana gerek kalmadı. Kurtuldun.
Yok. Gözümden ırak olunca bana oğlumu unutturmayacak. Oğlumun kabri hep burada. Demek bugün köyüne gidiyorsun. Demek bugün köyüne gidiyorsun.
Niye tekrarlayıp duruyorsun köyüne gidiyorsun diye?
Efendim, teyze oğlunuz gelince müsaade isteme gereği duymadım.
Tabii tabii. Gerek yok.
Fikret abi?
Nasılsın? Teyzen nasıl?
Nasıl olsun? Çok selamı var.
Kimseyi alma içeri. Bizi rahatsız etmeyin.
Peki efendim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne teyzesi, ne oğlu?
Aniden sorunca ne deseydim?
Buraya gelmen saçmalık. Teşkilat bunu duymasın. Senin için hiç iyi olmaz.
Korkma. Bana bir şey olmaz. Beni teşkilat yolladı buraya. Onlardan müsaade almadan bu vazifeyi kabul etmişsin. Sana çok kızgınlar.
Baskı yaptılar. Çok ısrar ettiler.
Bize gelen malumat farklı. Vazifeye sen talip olmuşsun.
Yanlış malumat. Vazifeyi kabul etmesem dikkat çekecektim.
Şimdi ne oldu ha? Bu kasabadan yukarılara tırmanabilir misin? Kim farkında olacak senin?
Oldu bir kere, gelme üstüme.
Ne demek oldu? Fikret, sen bu vazifelere teşkilat sayesinde çıktın. Teşkilatın emelleri hizasında hareket edeceksin. Bunun dışına çıkamazsın. Bu iş çocuk oyuncağı değil Fikret. Ucunda ölüm var, dar ağacı var.
Yüzbaşım misafiri var.
Misafir mi? Mesele çok mühim.
Efendim kesinlikle rahatsız edilmek istemiyor.
Mühim dedim.
Yüzbaşım.
Ee, teyzemin oğlu. Ben sana ne dedim?
Onun suçu yok. Ben dinlemedim.
Tahir, bizi yalnız bırakır mısın?
Elbette.
Mesele çok vahim. Gizli cephaneliklerden biri boşaltılmış.
Ne?
Yeri tespit edilmiş. İçinde ne var ne yok alınmış.
Nasıl olur bu?
Bilmiyorum efendim.
Bunun nasıl başımıza artacağını biliyor musun sen?
Biliyorum efendim.
Belki benden önce, yani vazifeye başlamamdan önce olmuştur. Düşman askeri bulmuştur.
Asker işi değil efendim. Top mermilerini bırakmışlar. İzler de taze. Yani sizin döneminizde.
Eğer bu meseleden canım yanarsa, bil ki senin canın daha fazla yanacak.